Merhabalar sevgili izleyicilerim. Bugün sizinle tek seferde ilik açabilmeyi öğreneceğiz. Bu şekilde ilik açma aparatımız var. Tek seferde ilik açabiliyoruz bununla. Ama eğer ilik açma aparatınız yoksa e, onu da bir dahaki videomda sizlerle paylaşacağım. Nasıl ilik açabiliriz? Benim ilik ayağım yok. Nasıl ilik açabilirim diye sizlere göstereceğim, yardımcı olacağım. Şimdi ilk önce aparatımızı alıyoruz. Bu kısma buraya düğmeyi yerleştirip sıkıştırıyoruz bu şekilde. Sonrasında makinemizi ayağı makinemize yerleştiriyoruz. Buradan. Evet. Ayağımızı yerleştirdik. Düğmemizi de taktık. Bir de arkadaşlar benim makinemde böyle bir aparat, böyle bir ayar var. İlik açtığımızda bunu aşağıya indiriyoruz. Tek seferde ilik açmamıza yardımcı oluyor bu aparat. Evet, onu da aşağıya indirdiğimize göre şimdi size makinemin ilik ayarlarını göstereceğim. Burada ilk ayarımız var. Bunu ilik açma ayarına getiriyoruz. Sonrasında bunu da tekrar ilik açmaya. Ben bir de durduruyorum. Bu e, iliğin dikişlerinin sıklık ayarını gösteriyor. Ben bu şekilde tutuyorum. Evet, bütün ayarlarımızı yaptıktan sonra kumaşımızı yerleştiriyoruz. Tek seferde ilik açacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ilik yerlerimizi işaretledik ve hep birlikte iliğimizi açalım. Gerçekten bu aparat bize çok yardımcı oluyor. Çok da güzel, muntazam bir ilik açmamıza yardımcı oluyor. Şimdi başlıyoruz. Sizlere yardımcı olayım.
Arkadaşlar, e, ilik açma işlemimiz bittikten sonra mutlaka e, benim makinemde o şekilde resetliyoruz. Bir sonraki iliği açabilmek için resetledik, resetliyoruz. Tekrar ilik ayağına getiriyoruz. Bir geri yapıyoruz resete. Sonrasında tekrar ilik ayarına geçiyoruz. Baştan başlaması için bu şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, iliğimizi açtık. Gördüğünüz gibi çok muntazam bir ilik oldu. Tek seferde iliğimizi açtık. Bu şekilde. İlik ayağınız olmadan da bu şekilde ilik açabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da sizlere ayrıntılarıyla paylaşacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.